Wow, fotoğraf şimdi.
Hı hı.
Hiç de gitmedim açıkçası.
Buyurun, neydi şikayetiniz?
Ee, dün havuza gitmiştim. Sonrasında gözümde e, batma, yanma oldu, kızarıklık oldu. Yani güneşe bakarken de biraz hassasiyetim oluyor.
Hı.
Onun için gelmiştim doktor bey.
Tamam. Çapaklanmanız oluyor muydu?
Ee, sabahları oluyor bazen, evet.
Hı hı. Şunu kapatalım. Buyurun. Şöyle bakalım. Evet. Tamam. Aşağı doğru bakalım. Yukarı doğru bakalım. Aşağı. Sağa doğru. Tamam. Oldu. Bitirelim mi? Tamam.
Benim gözlerim bozuk aslında ama.
Hafif bir hipermetropum var yani.
Hı hı. Astigmatım da var.
Tamam. Artık seni açıyorum. Yaz aylarında e, mevsimsel olarak e, havada sıcaklık artışları olduğu için e, çokça biz denize girmek istiyoruz. Bazen havuza girmek istiyoruz. E, bu kişilerde e, tabii bu konjonktivit dediğimiz göz rahatsızlığına bir meyil oluyor. E, gözün iltihaplanması ve e, çapaklanması gibi belirtiler veriyor. Yani e, bizim hastalara uyarımız, yani serinlemeye çalışırken gözünüzün sağlığınızdan olmayın. E, bu şekilde e, herhangi bir çapaklanma ve kızarıklık belirtileri olduğunda göz doktorunuza başvurmanızı öneriyoruz. Bu daha ciddi olan e, sonraki evrelerde e, tedavi edilmesi zor olan e, keratit dediğimiz e, durumlara da yol açabiliyor. Özellikle kontak lens kullanıcıları e, bu konuda biraz daha duyarlı. Mutlaka kontak lensinizi çıkarıp da e, girmenizi öneriyoruz. E, bir göz hijyeninde de e, dikkat etmenizi öneriyoruz. E, bu yaz aylarında e, bunlara dikkat etmek önemli. Havuza girdiğimizde e, daha çok e, klor maddesiyle dezenfeksiyon sağlanmaya çalışılıyor. Bu klorun da tabii gözün o konjonktiva dediğimiz e, dokusuna da bir e, yan etkisi olarak e, kendi bir kızarıklığa yol açıyor ve konjonktivit zeminine e, şey yapıyor. Kolaylaştırma sağladığı için e, bir zarar veriyor. E, bu yüzden ilerleyen dönemde de özellikle kontak lens kullanıcılarında daha derin enfeksiyonlar oluyor. Akantameba keratiti gibi daha ileri şeyler de görebiliyoruz. Onların tedavisi de çok zor oluyor. Bazen de imkansız gibi oluyor çünkü ağrılı ve şey oluyor. Ee, o yüzden bunların ayrımı için erken dönemde göz doktoruna başvurmaları gerekiyor. Ee, deniz biraz daha e, havuza göre daha masum. Çünkü tuzlu suda hipertonik ortamda e, bakterilerin yaşaması kolay olmuyor. Daha bir dezenfeksiyon yaratıyor. Daha doğal bir dezenfeksiyon. E, nadiren denize girenlerde de görüyoruz. Ama havuz bu konuda biraz daha e, riskli. Hı hı. O konuda e, hastalarımızın dikkat etmesi gerekiyor. Yani serinlemek isterken sağlığımızdan e, olmayalım. E, bu şekilde e, bize çok hasta geliyor çünkü o, o şekilde. E, bunlara dikkat ettiğimiz sürece bu, e, bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. E, tabii deniz gözlüğü takarsanız o sonuçta e, bir, bir nevi bir koruyucu bir bariyer olarak e, su girmesini engelliyor. Havuzda deniz gözlüğü takılması e, iyi olabilir.
E, denizde de tabii tuzlu sudan koruduğu için deniz gözlüğünü hep öneriyoruz. Denize girecek kişilerin mutlaka e, deniz gözlüğü kullanmasını öneriyoruz denize girerken. E, ve herhangi bir kızarıklık ve batma durumlarında e, vakit kaybetmeden göz doktoruna başvurmalarını öneriyoruz. E, bu şekilde ciddi olan enfeksiyonlarından kendini korumuş olurlar. Ayrıca kontak lensle denize veya havuza girilmesi de e, ayrıca ekstra bir tehlike oluyor. Onları da pek önermiyoruz. Bunları çıkarıp da girilmesini öneriyoruz. Numaralı şeyler var, deniz gözlükleri var. Onları takıp da denize girebilirler. Havalar e, ısındı biliyorsunuz. Çok e, sıcak ortamlarla e, haşır neşir olmak durumunda kalıyoruz. E, bu sıcak havalarda e, öncelikle e, ultraviyole ışınları göze etkili oluyor. E, ultraviyole e, A, B, C e, seviyelerinde e, gözün e, kornea ve e, lens tabakasında belli hasarlar oluşturabiliyor. Özellikle pterjium dediğimiz e, bir dokunun ilerlemesine neden olabiliyor. E, gözde et yürümesi gibi ve kataraktın artmasına sebep oluyor. E, bu nedenle e, markalı ve U V filtrasyonunu emin olduğunuz e, gözlüklerden e, kullanmanız gerekiyor. E, bazı markasız gözlüklerde e, sahte olarak e, sadece bir cam karartma teknolojisi uygulanıyor. E, bu da ultraviyoleyi filtre etmediği için e, boşu boşuna e, sadece korunma hissiyatı yaratıyor. Aynı zamanda göz bebeğini büyüttüğü için e, ekstradan bir zarar vermiş e, oluyor. Bu nedenle e, markalı ve emin olduğumuz ultraviyoleden emin olduğumuz gözlükleri kullanmamız önemli arz ediyor. Yani gözlüğü bir aksesuar olarak ve güzellik malzemesi olarak değil de göz sağlığımızı korumak amaçlı bir e, aparat olarak düşünürsek e, daha çok e, bir yarar sağlamış oluruz. E, aksi halde e, gözü sadece bir aksesuar olarak takmanın hiçbir manası olmuyor. E, bir de markaların e, önemli bir, yani iyi markalardan ve güvenilir yerlerden alınması önemli. E, bunlara dikkat edildiği sürece e, güneşin zararlarını en aza indirmiş olabiliyoruz.
H, F, D, Z, H, C.
Tamam, şunları okuyalım.
Ben ezberledim artık bunları.
Bunlar.
H, F, Z,
Şu.
E, C, T,
Tamam. Mesela şöyle bunu çıkardığımızda böyle net görebiliyorsunuz mu?
E, C, T. Ama bulanık biraz.
Bulanık değil mi?
Biraz bulanık, evet.
Evet.
Yani tahmin edebiliyorum hala.
Yani küçük bir numara ihtiyacınız var gözüküyor.
Anladım.
Tamam. Şunları okuyalım.
L, B, e, S,
Evet. Şunlar.
T, D, küçük A,
Şu.
F, A, N,
Hı hı. Bu.
Z, H, C.
Tamam.